Bir grup arkadaş kumsalda oynarken içlerinden bir çocuk kıyıya biraz daha yanaşır ve merakla gözlerini ufka diker. Çocuğun arkadaşlarından ayrı bir şekilde kalması bir adamın ciddi anlamda dikkatini çeker ve bunun nedenini çocuğa sorar. Çocuk geçecek bir gemiyi görmek için beklediğini söyler. Adam buna şaşırır çünkü normalde gemiler kıyıya bu kadar yakın geçmezler. Çocuk nasıl bundan bu kadar emin olabilmektedir? Çocuk gemi kaptanının ona el sallayacağını, onun da kaptana el sallamak istediğini söyler. Bu kadar emin bir cevap adamı bir kez daha şaşırtır. O kaptanın sana el sallayacağından nasıl bu kadar emin olabiliyorsun diye sorar. Çocuğun cevabı net ve açıktır. Tabii ki eminim çünkü o kaptan benim babam. Tanrı aslında gemi seyahatine çıkan babamızdan farklı olarak hep aynı yerdedir. Ancak biz yanlışlarımızdan dolayı ondan uzaklaşmışızdır. Yani bizim davranışlarımız, iyi edimlerimiz sanki tatile çıkmış gibidir. Bizler sene boyunca Tora öğrensek de, mitzva yapsak da Tanrı'ya gerektiği kadar yakın olmadığımızın aslında farkındayız. Elul ayında ise gemi biraz daha bize doğru, kıyıya doğru yaklaşmaya başlar. Tanrı'nın bizden istediği ona olan yakınlığımızı göstermek, ona olan yakınlığımızı hissettirebilmektir. Defalarca Elul sözcüğünün harflerinin ani ledodi ve dodi li şeklinde Tanrı'ya ve onun da bizlere yakın olduğunu ifade ettiğini defalarca söyledik. Elul, Tanrı ile ilişkimizin güçlendiği, yakınlaştığı bir zamandır. O bize yaklaşırken bizim de ona yaklaşmamızı bekler. Ona saygıyı net bir şekilde göstermemizi bekler. Bunun için de bir takım eylemlerde bulunmak gerekir. Büyük şirketlerin zirvede kalmaları için çalışmalar yaptıkları bir sır değildir. Bu çalışmalardan bir tanesi sürekli daha iyi yerlere gelebilmek için bir iyileştirme içinde bulunmaktır. Bunun için çaba gösterirler ve yeni projeler üretirler. Bazı projeler başarılı olurken bazıları ise yürümez veya başarılı olmaz. Ama hiçbir zaman denemekten vazgeçmezler.
Anlaşılacağı üzere hepimiz daha iyi insanlar, daha iyi Yahudiler olabilmek için bir çaba göstermek zorundayız. Bunda başarılı olmamızın yolu sürekli yeni adımlar atmak, sürekli yeni projelerle bir şeyler yapabilmektir. Başarsak da başarmasak da bizden beklenen bu çaba içerisinde olabilmektir. Mesela dualarımızı tek başımıza yapıyorsak, gelin minyanla beraber dua etmeye çalışalım. Minyan olduğu yerlerde Tanrı'nın varlığı daha özel bir şekilde yer alır. Minyanın olduğu yerde Tanrı'nın bizzat katıldığını hepimiz biliriz. Her gün biraz Tora öğrenmeye çalışalım. Tehilim okuyorsak Tehilim okumaya devam edelim. Yorumları, açıklamaları öğrenmeye çalışıyorsak bu alışkanlığımızı geliştirerek devam ettirelim. Önemli olan başarılı bir şirket gibi yeni bir şeyler deniyor olabilmektir. Büyük, kalıcı bir değişiklik o kadar ihtimal dahilinde olmasa da veya bir korku yaratsa da bu bizleri aslında korkutmamalıdır. Kalıcı değişikliklerden ziyade küçük adımlar, mantıklı küçük küçük denemeler yapmamız gerekir. Rav Şimşon Baruch, Roş Haşana günü sinagogu terk ederken köşede ağlayan on yedi yaşında bir genç görür. Yanına girerek neden ağladığını sorar. Genç sürekli olarak gelişmek ve değişmek istediğini ancak bir türlü bunda başarılı olamadığını söyler. Rabi ona Kipur Savaşı'nda geçen bir olayı anlatır. Kipur Savaşı'nda yaralanan bir asker yaralı bir şekilde hastaneye getirilir. Uzun ameliyatlardan sonra çok iyileşerek, sağlam bir şekilde iyileşerek ayağa kalkar. Doktorlar ona eve gidebileceğini söylese de o yeniden cepheye gitmeyi tercih eder. Çünkü arkadaşları bu kadar zor durumdayken evinde rahat rahat yatıp dinlenemeyecektir. Asker belki başlangıçta başarılı olamamış ve yaralanmıştır. Ama esas olan mücadeleyi bırakmamak, devamlı kılmaktır. Bu yüzden mücadeleye devam etmek amacıyla yeniden cepheye gitmiştir. Yeniden deneyebilmiştir. Hayat sonu gelmez bir mücadeledir. Üstesinden gelmemiz gereken zorluklar vardır. Bazen bunlarla baş edebiliriz, bazen de baş edemeyiz. Ama her zaman ve her zaman denemeye devam etmemiz gerekir. Elul ayının anlamı budur. Deneme zamanı. Geçen yıl ondan ayrılsak da ya da ondan önceki yıl başarısız olsak da denemeye devam etmek zorundayız. Önemli olan şu anda ne olduğu ve neye karar verdiğimizdir.
Bu anlamlı hareketi Elul ayında kendimize kazandırmak zorundayız. Şimdi endişelerimizi gidermek için önce düşünmeye başlayalım. İyi niyetimizi göstermek için elimizden gelen her şeyi korkmadan yapalım. Talmud'da söylendiği gibi isteğin önünde hiçbir şey duramaz. Yaklaşan Yamim Noraim'de bu sene ve her sene Tanrı'nın hepimizi bütün sevdiklerimizle birlikte yaşam kitabına yazmasını ve buna onay vermesini niyaz ediyorum. Tiskule shanim rabot, ktiva ugmar hatimatova.